Toprağa at tohumu, güllerin yeşerecek. Ektiğin o güller boy boy fidan verecek. Özgürlüğe kanat çırpar şu mavi kelebekler. Yarınlara umuttur masum yüzü bebekler. Çetin geçen o kışlar hep baharı müjdeler. Sabahın aydınlığı tüm karanlığı deler. Bir tebessüm, bir sevinç mazlumları güldürür. Dostane muhabbetler kini, buğzu öldürür. Yüreğimin üstüne bir toz bulutu kaplar. Yalnızlığım resmeder sayfa sayfa kitaplar. Şu gurbet diyarında bir başıma yalnızım. Gün be gün hep artmakta ağrılarım ve sızım. Biçaredir hekimler, kabuk tutmaz yaralar. Mesrur ol ey yüreğim, yakışmaz bu karalar. Vuslat sevda adına girdim bin bir zahmete. Çoraklaşmış yüreğim muhtaç yağan rahmete. Sabret azizim sabret, beklenen günler yakın. Senin bir umudun var, umutsuz olma sakın. Senin bir umudun var, umutsuz olma sakın.